CECOT'a hoş geldiniz. El Salvador'da yüksek profilli suçluları hapsetmek için inşa edilmiş dünyanın en büyük hapishanesi. Bu duvarların ardına girenlerin buradan canlı çıkması imkansız. Çıkış yolu yok. Nasıl kendini kurtarabilirsin ki altı milyon nüfusta bu küçük ülkenin en büyük hapishaneye ihtiyaç duymasının sebebi azılı çeteler. Bir zamanlar ülkeye hakim olan bu çeteler, Mart iki bin yirmi ikide başlayan bir dizi baskınla karşı karşıya kaldı. Başkan Nayib Bukele'nin yönetiminde sadece on altı ay içinde ülkenin yetişkin nüfusunun yaklaşık yüzde ikisine denk gelen yetmiş binden fazla kişi tutuklandı. Otobüsler zincirlere vurulmuş binlerce çete üyesini sıkı bir şekilde düzenlenen bir gece operasyonuyla CECOT'a taşıdı. Birbirlerinin arkasında sıralanmış, başları öne eğik halde tek bir göklü gardiyanlarla çevrelendikleri için hiçbirinin emirlere karşı gelmeye cesareti yoktu. Hayatları bir günde değişti. Bu belgeselde onlardan biri olan psikopat lakaplı büyük çete lideriyle birebir röportaj yapacağız. Sadece on dakika, iki bin yirmi iki yılında inşa edilmiş bu dev hapishane. dört yüz on dönümlük bir arazi üzerine konumlandırılmış, sekiz ayrı modülden oluşmakta. Her çift modül üç metre yüksekliğinde, dikenli telleri olan iki ayrı duvarla çevrili, sizin tamamı ise dokuz metre yüksekliğinde bir duvar ve on beş bin volt taşıyan üç metre yüksekliğinde bir elektrikli çitle çevrili. on dokuz gözetleme kulesi, alanı her an sıkı bir gözetim altında tutuyor. Bu tasarım kaçış ihtimalini engellemekle kalmayıp, düşüncesini dahi ortadan kaldırıyor. Bakanlıktan izin belgemiz var, askerler bizi durdurdu. Umarım bu geçtiğimiz son kontrol noktasıdır. Jammerler CECOT'un iki kilometre çevresindeki tüm sinyalleri engelleyerek iletişimi tamamen kesiyor. altı yüzden fazla asker güvenlik için çevrede nöbet tutuyor. Hapishaneye girmeden önce tüm eşyalarımızı bırakıyoruz. Sadece kamera ve mikrofonlarımıza izin veriyorlar. Yavaş geçin, kameraya bakın. Bu vücut tarayıcısı, yüzüğümü çıkarmayı unutmuştum. Yüzüğü emanete bırakmanız gerek. Kemikleri ve iç organları dahi gösterebilen bu yüksek teknoloji ekstra cihazı, yeni gelen mahkumların vücutlarında yasak bir obje saklayıp saklamadıklarını tespit etmek için kullanılıyor. Bunlar objeleri yutarak ya da mahrem bölgelerin içine yerleştirerek içeri sokmaya çalışırlardı. Hafıza kartları, S D kartlar, mikroçipler, defasında telefon şarj cihazı bile yakaladık. Detaylı bir üst aramasından daha geçiyoruz. Ayakkabılarınızı çıkarın, çoraplarımızın içine bile dikkatlice baktılar. Aylar süren başvuru sürecinden sonra medya olarak davet edilmemize rağmen güvenlik taramasından geçmek bir saatimizi aldı. Gardiyanların hepsi bu tehlikeli görev nedeniyle maske takıyor. Eğer kimlikleri ifşa olursa şehir merkezine gittikleri çetelerin güçlü bağlantıları yüzünden çok riskli olabilir. Korktukları için kimliklerini gizli tutmak zorundalar. Peki siz neden maske takmıyorsunuz? Onlarla yüz yüze konuşmam gerek. Gözlerin içine bakarak kim olduğumu.